Sen, sen bir sürü iş kaldın.
Hasta geldi, ben sen el baktım, neden el aldım? Sorarsın gelsin bunları.
İşte, ha, bak sen bak. Sen bak sen, bu güzel gelin çiçeği geçer. Ha.
Bir tane kırıklar.
Daha var üç tane. Ha, sen de.
Tabii bir son
Ha. Öyle işte. On on bir lira ha.
Benim damat gelmiş efendim, ona bakacağım. Damat gelmiş aşağıya da.
Anne, bak, bak gitmiş. Ya, ha, ben de, hani ben sana eşler.
Yok, ben hakkım yok da. Bir tane. Yok, hakkım yok da.
Herkes oradan yardım edilse,
Yok da, hakkım yok.
sen yardım etsin.
Gitmez. Bir tane. Bir tane.
Doğru.
Evet, evet.
Çok güzel bir şey.
Ha.
Bize dair bir şey yok.
Sen sabahtan geldin
Evet.
Tamam. Kafasını aldın. Hadi.
Avukat Tekir Dersin İzmir'e gönderdiği şeyden işte.
Bir
Evet. Üstadımızın avukatının İzmit Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdiği itiraz layihasının bir kısmıdır. Başka mektuplar var. Ilgaz'dan, Emirdağ'dan, bütün Müftü Ümumi Mehmet'in eniştesi Mehmet.
Hmm.
Tebrik ister. Bursa'dan gelmiş. Bursa'dan. Bursa'dan geldi. Bursa'dan tebrik. Ramazan tebrik.
Hı.
Müftü Umumi'nin şeysi, akrabası. Hasan Hoca. Hasan Hoca Mustafa Ahmet Ali Eflani Safranbolu arası köyünden Mevleviler namına. Yani bu da Safranbolu'na geliyoruz. Mustafa Osman, Sevki Hıfzı Bayram, Rıza Usta, Ahmet Emin. Ee, tebrik. Bu da İnebolu'dan işte. Nazif Çelebi, bu da tebrik işte. Ramazan şerifinizi tebrik ediyorum.
Amin. Sana bunu size bunların.